Maşallah ne kadar güzel bir aile olduk değil mi?
Evet, ben de iyi ki evlenme teklifinizi kabul ettim. Yoksa böyle dünya güzeli bir kızım olmayacaktı.
İyi ki, iyi ki şerefsizim. <laughs>
Ay Amil Bey, rica etsem birkaç jeton alır mısınız? Pakize suyu şu oyuncaklara bindireceğim de.
Derhal, derhal sultanım. Buyursunlar sultanım.
Ah, çok teşekkür ederim.
Güzel güzel eğlensin.
Bu arada Pakize suya bir tane de oyuncak alabilir misiniz şuralardan?
Oyuncak? Hay hay sultanım, hay hay. Buyurun, buyurun siz eğlenmenize bakın.
Ne yapıyorsunuz burada böyle çocuk gibi?
Vallahi dipsiz kuyu gibi alet. Bütün paramızı aldığı gibi bir tek oyuncak bile alamadım şerefsizim.
Ne yani? Şimdi siz bütün paranızı bu makineye mi kaptırdınız?
Ne bileyim ben de anlayamadım vallahi.
Ay inanamıyorum yani. Küçücük çocukta bile sizden daha fazla zeka vardır. Pes yani Amil Bey.
Ne bileyim ben kendimi kaptırmışım işte. Böyle hipnoz gibi bir şey. Yani böyle bir makine benim elimde olsa dünyayı fethederim şerefsizim. Tabii ya. Kantine bu aletten bir tane koysam köşeyi dönerim. Aferin abi. Çok şanslısın şerefsizim. Aradığın para makinesi karşına çıktı. <laughs> Gidelim.
Nerede kaldı bunlar ya? Güya öğlene kadar getireceklerdi. Sakın başka bir okula götürmüş olmasınlar. Ya ama adresi iyice verdim. Rıdvan Kanat Lisesi. Ya başka Rıdvan Kanat Lisesi yok ki. Gel.
Amirim büyük, çok büyük bir kargo geldi. Sizinmiş. <laughs>
Ah nihayet. Neredeler şimdi?
Ana girişteler. Kargoyu nereye koysunlar amirim ya?
Kantine. Kantine indirin hemen, ben de hemen geliyorum. Dikkat edin. Ayılara bir şey olmasın. Onlar bizim sermayemiz. <laughs>
Ayılara mı? Abani, amirim kargoyla ayı mı getirttiniz yoksa?
Onlar gerçek ayı değil, salak. Sen şimdi ne diyorsan onu yap. Git adamlara yerini göster çabuk.
Hemen amirim.
<laughs> Şimdi gelsin paralar. Hiç oyuncak vermeden dünyanın parasını kazanacağız şerefsizim. <laughs>
Maşallah ya, maşallah ya. Ne güzel aletmiş bu ya. İnsanın içine girip böyle oyuncaklarla <laughs> oynayası geliyor vallahi ya. Allah Allah ya, maşallah ya.
Mennan. Bunlar makinenin oyun jetonları. Oynamak isteyene tanesini 2 milyondan satacaksın. Al bakayım.
İyi de amirim yani <laughs> bunlar oynadığınız zaman yani batarsınız amirim ya. Yani bunlar oyuncak kapmak çok kolay.
Kes sesini. Bu makineden oyuncak kapmak o kadar sanıldığı gibi kolay değil. Ben bile saatlerce uğraştım, bir tane kapamadım şerefsizim.
Hadi ya. Vay be. İyi de amirim yani gözü kapalı oynadığınız zaman bile bundan oyuncak kaparsınız amirim. Baksanıza şu kancasına ya. <laughs>
Hadi hadi sen işine bak. Söylediğimi unutma. Bir jeton 2 milyon.
Anlaşıldı amirim. Bir jeton 2 milyon 2 YTL yani. Tamam veresiyemiz de yok. Katli surette. <laughs> Anlaşıldı amirim. <laughs> İlahi amirim ya. <laughs> Nasıl da bir tane oyuncak kapamamış ya. <laughs> Şimdi ben kapayım da. Tabii parasıyla. Siftah benden, bereketi Allah'tan. <laughs> Attık mı? Hadi bakalım. Kaptı, kaptı. Ama olur, olur tabii. Bu ilk oynayış. <laughs> Şanssızlık. Ben daha oynayayım.
Hadi bakalım. He. Yürü yürü. He. Kaptı kaptı. Vallahi kaptı. Apa apa apa. <laughs> Gitti ya. Allah'ım yarabbim. Nasıl da pırtladı da gitti ya. Allah'ım yarabbim ya.
Bu ne bu?
Bu mu Afet öğretmenim? Bu amirimin gençler eğlensin diye dev bir hizmeti. <laughs> Şimdi şöyle oluyor Afet öğretmenim.
Nasıl eğlenceymiş bu?
Bir tane jeton alıyorsunuz. Jetonu ben satıyorum 2 milyon lira. Jetonu makineye atıyorsunuz, oynuyorsunuz. Öğrenciler çok para kaptıracak vallahi bu makine ya. <laughs> Afet öğretmenim ya. <laughs> Ama hiç oyuncak vermiyor namussuz ya.
Ortada bir namussuz var da o makine değil.
Bu benim para basma makinem olacak şerefsizim. Zamanla işler iyi giderse birkaç tane daha yeni makine alırım kantine. Hatta sınıflara bile birer tane makine koyarım şerefsizim.
Gir. Amil Bey, bu makine, kantindeki makine derhal bu okuldan gidiyor.
Neden Afet Hanım? Siz her zaman okul bir hapishane değildir, öğrenciler de eğlenmelidir demez misiniz?
Kumar oynayarak eğlenmeyi kastetmedim ama.
Kumar değil ki efendim bu. Bütün eğlence merkezlerinde var bu makineden. Çocuklar oynuyor, gidin bakın. <laughs>
Bu makine okuldan gidiyor mu?
Hayır gitmiyor, kalıyor.
Pekala, o zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Keçi. Döner sermaye düşmanı. Keçi.
Hey Allah'ım ya, hey Allah'ım ya. Sen bana sabır ver Allah'ım ya. Sen bana Yusuf peygamber sabrı ver Allah'ım ya. Şu aletten oynamamak için kendimi zor tutuyorum vallahi ya. Nasıl da oyna benle, oyna benle diye çığırıyor alet ya. Allah'ım ya. Oo Afet Hocam hoş geldiniz. Ben de tam sizin orta şekerli gayfenizi yapıyordum ya. <laughs>
Hoca camide mennan. Ver bakalım bana bir jeton, ben de oynayayım şu makinede.
Tabii oynayın ya. Oynaması çok zevkli de kazanması çok zor ya. Buyurun jetonunuz.
Tamam. Sen şimdi kahvemi yap, ben oynayayım.
Merak etmeyin zaten o kadar uzun neyin sürmüyor. Hemen yanıyorsunuz ya. <laughs>
Çok para döktük bu işe, gururumuzsun. Hadi beton.
Merak etmeyin gençler, hepinize yetecek kadar jeton neyim var ya.
Hadi be. Yine alamadı ya. Var ya şeytan diyor böyle vur cama bir tane, kır camı al bütün oyuncakları ya.
<laughs> Oyuncak makinesi değil, sanki para basma makinesi almışım şerefsizim. <laughs> Semra, Ata, <laughs> benim gibi bir ticari dehanın balıkları olduğunuz için gurur duyuyorsunuz değil mi? <laughs> Duyun, duyun. Sizi ıslak keratalar.